Türk tarihinin kadim ve dönüm noktası niteliğindeki şahsiyetlerinden biri, şüphesiz ki Mete Han'dır. O, cesareti, askeri dehası ve devlet adamlığı vasıflarıyla çağları aşan bir lider olarak anılır. Milattan önce üçüncü yüzyılda Orta Asya'nın dağınık Hun boylarını tek bir bayrak altında toplamıştır. Mete Han, Türk adının dünya sahnesinde duyulmasını sağlayan ilk büyük hükümdardır. Çin kaynaklarında Maotun veya Motun olarak geçen ismi, onun uluslararası alandaki etkisini gözler önüne serer. Hayat hikayesi, Türk destanlarının köklü figürü Oğuz Kağan'ın efsanevi yaşamıyla şaşırtıcı benzerlikler taşır. Bu benzerlik, Mete Han'ın sadece tarihi bir kişilik değil, aynı zamanda Türk milletinin ortak hafızasında yer eden bir kahraman olduğunu gösterir. Onun mirası, günümüz Türk devlet geleneğinin temel taşlarından birini oluşturur. Mete Han sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir milletin kimliğini şekillendiren bir vizyonerdir. Milattan önce üçüncü yüzyılda Doğu Orta Asya'da Hunlar henüz dağınık boylar halinde yaşamaktaydı. Bu dağınık yapıya son veren ilk lider Mete Han'ın babası Teoman Han olmuştur. Teoman, çeşitli boyları bir araya getirerek Hun devletinin temellerini atmıştır. Ancak Teoman Han'ın Çinli bir eşinden olan oğlunu veliaht tayin etme kararı Türk töresine aykırı düşmüştür. Bu karar Mete'nin taht mücadelesinin fitilini ateşleyen önemli bir dönüm noktası olmuştur. Töreye bağlılık, Türk devlet geleneğinde vazgeçilmez bir ilkedir. Mete bu haksızlığa karşı durarak ordunun ve boy beylerinin desteğini arkasına almıştır. Onun liderlik vasıfları ve kararlılığı kısa sürede geniş bir destekçi kitlesi edinmesini sağlamıştır. Bu süreç Mete'nin sadece bir prens değil, aynı zamanda geleceğin büyük hükümdarı olduğunu kanıtlamıştır. Milattan önce iki yüz dokuz yılında Mete, babası Teoman'ı mağlup ederek tahta çıkmıştır. Bu olay, Türk tarihinde bir prensin devletin bekası uğruna babasına karşı mücadele ettiği ilk örnek olarak kayıtlara geçmiştir. Mete'nin bu kararı, onun devlete olan bağlılığının ve vizyonunun bir göstergesidir. Mete Han, tarihin ilk profesyonel ordu kurucusu olarak kabul edilir. Onun askeri dehası Hun ordusunu çağının en güçlü ve disiplinli kuvveti haline getirmiştir. Bu reformların başında onlu sistem olarak bilinen askeri teşkilatlanma gelmektedir. Mete Han ordusunu onbaşı, yüzbaşı, binbaşı gibi rütbelerle disiplinli bir yapıya kavuşturmuştur. Bu sistem askeri hiyerarşiyi netleştirmiş ve komuta zincirini mükemmelleştirmiştir. Her bir birim belirli bir komutanın emrinde tam bir uyum içinde hareket etmiştir. Hun ordusu, Mete Han'ın reformları sayesinde mutlak bir disiplin ve itaatle hareket eden, küresel çapta korkulan bir güç haline gelmiştir. Bu askeri yapı sonraki Türk devletlerine de ilham kaynağı olmuştur. Mete Han'ın askeri dehası yüzyıllar boyunca stratejistlere yol göstermiştir. Onlu sistem sadece bir askeri düzenleme değil, aynı zamanda bir yönetim felsefesidir.
Bu sistem, ordunun her kademesinde etkinliği ve koordinasyonu sağlamıştır. Mete Han, bu reformlarla sadece bir ordu kurmakla kalmamış, aynı zamanda bir askeri ekol yaratmıştır. Mete Han'ın liderliğinde Hunlar kısa sürede Orta Asya'ya hakim olmuşlardır. Onun vizyonu sadece Hunları değil, çeşitli Türk, Tunguz ve Moğol boylarını da tek bir bayrak altında toplamıştır. Bu birleşme Hun İmparatorluğu'nun gücünü katlamıştır. Mete Han özellikle Çin'e karşı başarılı seferler düzenlemiştir. Milattan önce iki yüz yılındaki seferler Çin İmparatorluğu'na ağır yenilgiler yaşatmıştır. Çin, Hunların gücü karşısında vergi ödemek zorunda kalmış, bu durum Mete Han'ın askeri üstünlüğünü tescillemiştir. Çin halkı Mete Han dönemini korku yılları olarak anmıştır. Hun akınları Çin'de büyük bir endişe yaratmış ve imparatorluğu savunma tedbirleri almaya zorlamıştır. Bu dönem Mete Han'ın Çin üzerindeki derin etkisini göstermektedir. Çin, Hun akınlarını durdurmak amacıyla meşhur Çin Seddi'ni inşa etmiştir. Ancak bu devasa yapı bile Mete Han'ın stratejik dehası ve Hun ordusunun azmi karşısında etkisiz kalmıştır. Mete Han, seddi aşarak Çin'in içlerine kadar ilerlemiştir. Mete Han'ın fetihleri sadece toprak kazanımıyla sınırlı kalmamıştır. O, aynı zamanda farklı kültürleri ve halkları bir araya getirerek geniş bir imparatorluk coğrafyasında barışı ve düzeni sağlamıştır. Bu fetihler onun devlet adamlığı yönünü de ortaya koymaktadır. Mete Han sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamıydı. Onun yönetim anlayışı askeri başarıları kadar etkileyici ve kalıcı olmuştur. Mete Han, Türk töresini sistemleştirerek devlet yönetiminin temelini sağlamlaştırmıştır. Töre, Türklerin geleneksel hukuk ve adetlerini ifade eden köklü bir kavramdır. Mete Han, bu töreyi yazılı hale getirerek devletin işleyişini belirli kurallara bağlamıştır. Bu sayede yönetimde keyfiyetin önüne geçilmiş ve adalet ilkesi pekiştirilmiştir. Mete Han, kurultay geleneğini de resmileştirmiştir. Kurultay, devlet işlerinin görüşüldüğü, önemli kararların alındığı bir meclistir. Bu kurum, Türk devlet geleneğinde demokratik bir yönetim anlayışının ilk örneklerinden biridir. Mete Han, tarım ve ticareti geliştirerek imparatorluğun ekonomik düzenini sağlamıştır. Ekonomik refah, devletin gücünü artıran ve halkın yaşam kalitesini yükselten önemli bir unsurdur. Onun vizyonu sadece askeri değil, ekonomik kalkınmayı da kapsamıştır. Mete Han'ın kurduğu imparatorluk, Japon denizinden Volga Nehri'ne, Sibirya'dan Tibet'e kadar uzanan devasa bir coğrafyayı kapsamıştır. Yaklaşık on sekiz milyon kilometre karelik bu alan, tarihin en büyük imparatorluklarından biri olmuştur. Bu geniş coğrafya, Mete Han'ın yönetim dehasının bir kanıtıdır. Mete Han otuz beş yıl boyunca hüküm sürmüş ve ardında muazzam bir miras bırakmıştır. Onun kurduğu geniş imparatorluk, disiplinli ordusu ve sağlam töre sistemi Türk devlet ve vatan kavramlarının temelini atmıştır. Mete Han, Türk milletinin kimliğini şekillendiren bir liderdir.
Onun askeri dehası yüzyıllar boyunca Türk ordularına ilham kaynağı olmuştur. Onlu sistem sadece Hunlar tarafından değil, sonraki Türk devletleri ve hatta dünya orduları tarafından da benimsenmiştir. Mete Han, askeri stratejinin öncülerinden biridir. Mete Han'ın devlet adamlığı, Türk töresinin ve kurultay geleneğinin kökleşmesini sağlamıştır. Bu kurumlar, Türk devletlerinin yönetim anlayışında merkezi bir rol oynamıştır. Onun mirası sadece askeri değil, siyasi ve kültürel bir boyuta da sahiptir. Mete Han, Türklerin bağımsızlık ve egemenlik arayışının sembolü haline gelmiştir. Onun Çin'e karşı kazandığı zaferler, Türk milletinin özgürlük ruhunu pekiştirmiştir. Mete Han, Türklerin kendi kaderlerini tayin etme iradesinin bir timsalidir. Bugün dahi Mete Han'ın adı, Türk milletinin hafızasında bir kahramanlık ve liderlik sembolü olarak yaşamaktadır. Onun mirası, Türk devlet geleneğinin ve milli kimliğinin ayrılmaz bir parçasıdır. Mete Han sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir milletin ebedi rehberidir.